Herkese merhaba. Bu videoda sizlere Grady Hendrix'in yazmış olduğu En Yakın Arkadaşımın Şeytan Çıkartma Ayini isimli kitabından bahsetmek istiyorum. Öncelikle kitabın kapak tasarımını oldukça beğendiğimi söylemeliyim. Gerçekten de beni cezbeden şeylerden birisi bu olmuştu satın alırken. Ben bu kitabı yaklaşık 2 yıl önce satın almıştım. İlk çıktığı zamanlarda güzel bir indirim de vardı. Tanıtım amacıyla muhtemelen. Ve o zamandan beri bu kitabı okumak için bir türlü sıra gelmemişti. En nihayetinde okuyabildim. Açıkçası biraz arada bırakan kitaplardan birisi oldu beni. Kitap kapağında da belirtildiği gibi bir korku romanı. Bence içerisinde korku romanını oluşturacak çok fazla öğe yoktu. Biraz eksik kalmıştı korku kısmı ama dostluk ve arkadaşlık teması çok daha baskın bir şekilde işleniyor kitapta. Ve zaten başlığından da anlayacağınız üzere en yakın arkadaşların hikayesini anlatıyor. Kısaca konusunu anlatacak olursam, liseye giden Abby ve Gretchen isimli iki yakın arkadaş bir akşam diğer arkadaşlarıyla birlikte bir parti yaparlar. Ve bu partide Gretchen aniden ortadan kaybolur. Ve geri döndüğünde Gretchen artık eskisi gibi değildir. Etrafına karşı çok farklı davranışlarda bulunmaktadır. Arkadaşlarına, ailesine, öğretmenlerine, okula olan tutumu tamamen değişmiştir Gretchen'ın. Ve Abby de Gretchen'ın bu ani değişimini merak eder. Zaten kitabın başlığından anlaşılacağı üzere Gretchen'ın bedenini bir iblis ele geçirmiştir. Ve biz kitap süresince Abby'nin Gretchen'ın bedenindeki bu iblisi çıkarma serüvenini okuyoruz. Aslında bu süreci okumak bir nebze eğlenceli de diyebiliriz. Çünkü bu süreç içinde ikilinin arkadaşlıklarının temellerini görüyoruz. Fakat yine de kitapta olmamış diyebileceğim yerler vardı. Kitapta biz Abby'nin Gretchen'ı kurtarma hikayesini okuyoruz elbette. Fakat bu süreçte diğer arkadaşlarıyla olan ilişkisini de görüyoruz aynı zamanda. Fakat diğer arkadaşlarıyla ilgili çok derin bilgiler verilmiyordu. O karakterleri çok da iyi anlayamıyoruz kitap süresince. Bu yüzden biraz havada kaldığını düşünüyorum kitabın. Aynı zamanda benim kitabın geneliyle ilgili söyleyebileceğim şöyle bir sıkıntı var. Sanırım ya çeviriden kaynaklı ya da editörlükten kaynaklı bir sıkıntı olmuş ilk baskıda ve kullanılan bazı ifadelerin çokça tekrar ettiğini fark ettim. Elbette bu bir noktaya kadar çok rahatsız etmedi beni ama bir noktadan sonra çok fazla aynı ifadelerin kullanılıyor olması yapılan çeviride beni rahatsız etmeye başladı. Ve ne zaman o sözcükleri görsem metinden uzaklaştığımı, koptuğumu gördüm. Bu da benim öyküye odaklanmamı biraz zorlaştırdı açıkçası. Bazı kelimelerin Türkçe'ye aktarılışı da beni birazcık düşündürdü açıkçası okurken. Fakat benim okuduğum baskı kitabın ilk baskısıydı. Umarım ki kitabın ileriki baskılarında bu hataları düzeltmişlerdir. Çünkü bana çeviri ve editörlük işi birazcık özensizmiş gibi geldi. Bu nedenle de dediğim gibi kitaba çok fazla odaklanamadım bazı kısımlarda. Aynı zamanda kitaptaki bölümlerin başlıkları 80'li yıllardaki şarkıların isimleri.
Bu nedenle de aslında kitabı okurken bir yandan da o bölümde verilmiş olan, bölüm başlığında verilmiş olan şarkıyı dinlerseniz güzel bir atmosfer yaratabilirsiniz aslında okurken. Ben bunu yapmadım. Sonrasında sadece başlıklardaki şarkıların birkaç tanesini dinledim. Bunun dışında kitapla ilgili beğendiğim bir noktaysa karakterlerle ilgili, onların yaşamıyla ilgili öykü bittikten sonra ne olduğunu görebiliyor olmamız. Normalde çoğu öyküde yaşanan olaylar bittikten sonra kitap da biter ve biz kapağını kapatıp kenara koyarız. Fakat bu kitapta olaylar bittikten sonra yazar karakterlerin neler yaptığını, yaşamlarında ne yöne ilerlediğini, nasıl birbirleriyle iletişimi kesmediklerine dair kısımlar ele almış. Bu da çok güzel olmuş bence. Tam olarak öyküyü kafanızda bitirmenizi sağlıyor. Bu açıdan beğendiğimi söyleyebilirim. Kitapla ilgili sevmiş olduğum bir diğer noktaysa 1980'lerle ilgili, o dönemin popüler kültüründeki şarkılar, filmlerle ilgili birçok referans gösterilmesiydi. Bu benim oldukça hoşuma gitti aslında. Fakat maalesef kitabın kapağında da belirtildiği gibi bu kitap bana göre bir korku romanı değil, daha çok genç yetişkin türünde sayabileceğimiz kitaplardan birisi. Çünkü korkudan çok dostluk temasını işleyen bir öyküsü var. Bu nedenle yer yer sizi ürpertebilecek birkaç sahne dışında açıkçası çok korku öğeleri görmüyorsunuz. Benim için maalesef ortalama sayabileceğim bir kitap oldu. Çünkü kitap boyunca bazı karakterlerin daha derin işlenmesini beklemiştim. Onlar biraz havada kaldı. Onun dışında dediğim gibi çeviri ve editörlük kısmında biraz sıkıntı olduğu için o da benim öyküden kopmama sebep oldu. Bu nedenle ortalama bir kitap ama genç yetişkin türünde kitapları seviyorsanız ve korku temalı bir öykü okumak isterseniz sevebileceğiniz bir kitap olabilir. Çok ağır bir kitap okumak istemediğinizde, hafif bir şeyler okumak istediğinizde güzel vakit geçirebileceğiniz kitaplardan birisi olabilir. Benim bu kitap hakkında söyleyeceğim şeyler bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.